Alman Avalis G M B H şirketi, Ayla Berlin Air Show iki bin yirmi dörtte yüksek riskli bölgelerde yaralıların tahliyesi ve kargo taşımacılığı için tasarlanan dünyanın ilk kurtarma dronunu tanıttı. Drone iki yüz kırk kilowattlık bir elektrik motoruyla çalışıyor ve saatte seksen altı kilometre hıza ulaşabiliyor. Maksimum uçuş yüksekliği iki virgül bir kilometre ve menzili elli bir kilometre olup yüz otuz beş kilograma kadar yük taşıma kapasitesine sahiptir. Grill adlı drone, yaralıları güvenli bir şekilde taşımak için tıbbi bir bölmeye sahiptir ve bu da onu tehlikeli ortamlarda tıbbi tahliye için oldukça etkili bir araç haline getirmektedir. Böyle bir drone kullanımı maliyetleri düşürürken hem yaralılar hem de kurtarma ekipleri için güvenliği artırıyor. Alman ordusu şu anda drone'u gelecekte kullanılmak üzere değerlendiriyor. Kısa bir süre önce American General Dynamics Land Systems şirketi Mission Command on the Move programı kapsamında M U T X M robotik platformu ve Ghost Robotics tarafından geliştirilen V altmış robotunu içeren entegre bir çözümü tanıttı. M U T X M ya da çok amaçlı taktik taşıma, ekipman, mühimmat ve malzeme taşımanın yanı sıra keşif ve muharebe destek görevlerini yerine getirerek birlikleri desteklemek üzere tasarlanmış çok yönlü bir robotik araçtır. Bu sistemi Ghost Robotics'in V altmış dört ayaklı robotu tamamlıyor. Bu dört ayaklı robot keşif, gözetleme ve hafif kargo taşımacılığında uzmanlaşmıştır. Eşsiz tasarımı, dar kentsel alanlar, ormanlar ve dağlık alanlarda dahil olmak üzere karmaşık arazilerde etkin bir şekilde gezinmesini sağlar. Türk ordusu, Roketsan tarafından geliştirilen Sur kısa menzilli insan taşınabilir hava savunma sistemi örneğinde olduğu gibi son teknoloji silahları entegre ederek ilerlemeye devam etmektedir. Sur, muharebe sahasındaki hem mobil hem de sabit varlıklar için kısa menzilli hava savunması sağlamak üzere tasarlanmıştır. Taşınabilirliği ve birden fazla platformla uyumluluğu onu çok yönlü bir hava savunma çözümü haline getirmektedir. Temel özellikleri arasında sekiz kilometreye kadar etkili menzil ve dört kilometreye kadar etkili irtifa bulunmaktadır. Günün herhangi bir saatinde uzun menzillerdeki hedeflerin tespit edilmesini, tanımlanmasını ve izlenmesini sağlayan gelişmiş hedefleme sistemleri ile donatılmıştır. Sur, zorlu testleri tamamlamış ve iki bin yirmi üç yılında Türk Silahlı Kuvvetleri tarafından resmen kabul edilerek Türkiye'nin savunma kabiliyetlerini son derece güvenilir ve mobil bir hava savunma sistemi ile güçlendirmiştir. Rusya son zamanlarda destek sistemleri ve keşif birimlerinden savaş platformlarına kadar çeşitli askeri robotların geliştirilmesini yoğunlaştırmıştır.
Kayda değer projelerden biri, denemelerden başarıyla geçen ve şu anda aktif hizmette kullanılan Bratishka robotik platformudur. Bu kompakt insansız araç saldırı gruplarını desteklemek ve malzeme taşımak için tasarlandı ancak birincil işlevi tarete monte edilmiş bir silah sistemi ile donatılmış olarak ateş desteği sağlamaktır. Bratishka uzaktan kontrol edilebildiğinden operatörleri için riskleri önemli ölçüde azaltmaktadır. Platform engebeli arazide seyredebilir ve zorlu koşullarda görevlerini yerine getirebilir. Savaş senaryolarında düşman bastırma ve keşif görevlerinde etkin bir şekilde kullanılmaktadır. Çin, yeni teknolojileri aktif bir şekilde entegre ederek ordusunu modernize etmeye devam ediyor. Kasım iki bin yirmi dörtte Zhuhai'de düzenlenen on beşinci Uluslararası Havacılık ve Uzay Fuarı'nda China Electronics Technology, robotik kurt olarak adlandırılan robotik köpek şeklindeki yeni nesil savaş robotlarını tanıttı. Bu cihazlar Çin'in askeri robotik ve yapay zeka alanındaki ileri düzey başarılarını sergiliyor. Robotik köpekler, yüksek manevra kabiliyeti ve karmaşık ve engebeli araziden geçme yeteneği sağlayan dört uzuvla donatılmıştır. Nakliye araçlarından otonom olarak inebilir ve bir operatörden gelen komutları yerine getirerek ekipler halinde çalışabilirler. Bazı modeller ateşli silahlar da dahil olmak üzere savaş modülleriyle donatılarak savaş operasyonlarına doğrudan katılmaya uygun hale getirilmiştir. Bu robotlar özellikle keşif, devriye ve taktik görevlerde etkilidir. Entegre yapay zeka sistemleri çevrelerini analiz etmelerini, gerçek zamanlı kararlar almalarını ve hem insanlarla hem de diğer robotik makinelerle sorunsuz bir şekilde etkileşime girmelerini sağlar. Airshow China iki bin yirmi dörtte robotik köpeklerin tanıtımı, Çin'in askeri robotik alanındaki önemli ilerlemesini ve bu teknolojileri gelecekteki askeri sistemlere entegre etme konusundaki kararlılığını vurgulamaktadır. Andil Industries, zırhlı hedeflere ve kritik altyapıya karşı hassas saldırılar için tasarlanmış Altius yedi yüz M E adlı çok yönlü bir başıboş mühimmat geliştirdi. Altius yedi yüz milyon, kara, hava ve deniz taşıyıcıları dahil olmak üzere çeşitli platformlardan konuşlandırılabilir ve olağanüstü operasyonel esneklik sunar. Otonom yetenekleri, birden fazla hedefe yönelik saldırıları koordine etmesine olanak tanıyarak görev verimliliğini artırır. Mühimmat, küçük bir füzeyle karşılaştırılabilecek on beş kilogramlık bir savaş başlığına sahiptir ve bu da onu tanklara, araçlara, gemilere ve güçlendirilmiş altyapıya karşı oldukça etkili kılar. Önemli faydalı yükü, yüksek terminal hızı ve gecikmeli fünye kabiliyeti duvarları delmesini ve ağır zırhlı hedeflere karşı etkiyi en üst düzeye çıkarmasını sağlar. Altius yedi yüz milyon, modern savaşın taleplerini karşılamak için önemli faydalı yük kapasitesi, hassas hedefleme ve çok yönlü konuşlandırma seçeneklerini bir araya getirerek başıboş mühimmatlarda büyük bir ilerlemeyi temsil etmektedir.
Rus ordusu hem yaralı tahliyesi hem de kargo teslimatı için tasarlanan B R G bir adlı yeni bir yer robotik sistemini tanıttı. Savaş koşullarının zorlukları göz önünde bulundurularak geliştirilen B R G bir, engebeli arazide on beş kilometre saate varan hızlarda seyredebilen sağlam bir paletli platforma sahiptir. Sistem iki yüz elli kilograma kadar yük kapasitesine sahiptir ve bu sayede yaralı personel ile tıbbi sedyeleri taşıyabilir. B R G birin birincil görevi yedi yüz metreye kadar olan mesafelerde uzaktan görev yaparak çatışma bölgelerindeki sağlık görevlileri ve askerler için riskleri azaltmaktır. Video kameralar ve bir kontrol sistemi ile donatılmış olan B R G bir, operatörlerin görevleri güvenli bir konumdan gerçekleştirmesine olanak tanır. Robot yüzde doksan oranında yerli üretim bileşenlerle inşa edilmiş olup geliştirilmesi Rus bilim ve sanayi kuruluşlarının yanı sıra Halk Cephesi Fonu'nun da dahil olduğu ortak bir çalışmayla gerçekleştirilmiştir. Yakın zamanda İspanya'da düzenlenen FAINDEF Savunma Fuarı'nda Fransız savunma şirketi Cenim, Rocus adlı insansız askeri mayın temizleme robotunu tanıttı. Rocus sisteminin en önemli parçası bir dizi özel araçla donatılmış çok yönlü manipülatörüdür. Bunlar arasında nesneleri kavramak ve kaldırmak için standart bir pençe veya tel kesme veya bileşen sökme gibi görevleri yerine getirebilen gelişmiş ekipman olarak işlev görebilen bir uç efektör bulunmaktadır. Zorlu ortamlarda mayınların ve patlayıcı cihazların tespit edilmesi ve etkisiz hale getirilmesiyle ilgili çok çeşitli görevler için tasarlanan Rocus, engebeli arazide gezinmek için paletli bir şasi ile donatılmıştır. Sensör paketi hassas tehdit tespiti sağlar ve robot uzaktan çalıştırılarak tehlikeli müzik durumlarda personelin güvenliğini sağlar.